Guilherme kullanıyor köşe vuruşunu. Kafa arkaya doğru. Adana deplasmanında.
Geriye Yusuf'tan kontrol. Baktı içeri. Şimdi orta kafa. Top ağlarda gol. Ardından
Çizgide Skobic. Ceza sahasına doğru göndermek istedi. Bir kez daha Skobic. Dışarıya. Jevtovic. Ceza sahası dışından vuruyor ve gol!
Jevtovic.
Kaleye doğru muhteşem bir gol. Jevtovic.
Jevtovic. Jevtovic. Jevtovic ve gol.
Marko Jevtovic. Jevtovic geldi. Jevtovic ve gol!
Jevtovic önünü almak istedi topu. Jevtovic bıraktı çaprazda. Riyad Bayiç tekrar bıraktı. Tek top ve beraberlik golü. Cevabı
Uzak noktaya doğru Caner orada dikkatli. Ceza sahası Jevtovic şutu ve gol!
Guilherme kontrol etti. Baktı ceza sahası. Yaptı ortayı. Jevtovic top ağlarda. Yev... Bytyqi aldı tekrar. Bytyqi bir ortada. Bir kafa ve gol. iki bir.
Jevtovic top ağlarda. Konyaspor bir sıfır önde Göztepe deplasmanında.